Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Bağımsız Belediye Başkan Adayı Şimşek Nişancı gerçekleştirdiği halk konserinde planlarından bahsetti.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi bir yola çıktık. Tekirdağ Büyükşehir Bağımsız Belediye Başkanı adayı olarak biz de bu yarışın içerisine girdik. Siz değerli misafirlerimizin yardımıyla, desteğiyle inşallah bir yerlere getireceğiz kendimizi. Biz birbirinden güzel etkinlikler yaptık. Kendim zaten Erzurumluyum. Küçük yaşlarda buraya geldim. Tekstil işiyle yıllardır uğraşıyoruz. Bu nedenle ikisini bir arada götürmek üzere burayı da Lupars olarak açtık. Açtıktan sonra da Tekirdağ halkımıza, Trakya halkımıza şunu da söylemek istiyorum. Benim doğduğum yerle doğduğum yer ayrıdır. Hiç değişmez. Erzurum ne kadar önemliyse benim için Tekirdağ bir o kadar önemli. Neticede birbirinden güzel sanatçılar, gençler zaten sizi seviyorum, siz de beni seviyorsunuz, bunu biliyorum. Rap'inden, rock'ından, pop'undan, arabeskine kadar her kitleye hitap etmeye çalıştık ki bundan sonra daha güzel eğlenceler yapacağız. Bu nedenle de bugün konseri verirken kendini şahıs olarak tanıyordunuz ama isim olarak şahıs olarak tanımıyordunuz. Ben kendimi de tanıttım bu arada. Şimdi bu yarışın içerisine girdiğimiz süreç içerisinde bakıyoruz. Tekirdağ kültürüyle, tarihiyle, doğasıyla çok güzel bir şehir. Bu şehri daha güzel iştirak etmek için, ileri getirmek için çalışmak, emek ister. Dolayısıyla şimdi burada herkes yıllardan beri kendi işlerini, kendi sistemlerinin peşine gitmişler. Gençlerimize sosyalleşme, iş sahalarımız, hiçbir şekilde hiçbir aktivitemiz olmuyor. Sadece seçimden seçime, sonrası boş. Şimdi ben diyorum ki 2 aydan beri sahnelerde geziyorum. Ve insanlarla oturuyorum, konuşuyorum. Adamlar dertli, sıkıntılı. Şimdi üniversite mezunu bitirmiş, 2 tane üniversite okumuş, adam işsiz geziyor. İlkokul mezunu daha güzel yerlere oturuyor. Bu haksızlık ve adaletsizliktir. Diyorum ki ben, hep birlikte bir şeyler yapacağız. Allah'ın izniyle güzel yerlere, güzel şekillere getireceğiz kendimizi. Var mısınız?